Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 7 Ocak 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Bugün ne konuşacağız? Bugün tabii ki mevzularımızdan birisi Türk basınında fazla yer verilmese de dün akşam saatlerinde Amerika'da Trump taraftarlarının kongre binasını basmaları. İnanılmaz farklı bir olay, inanılmaz garip bir olay. Trump'ın ceza alması, başkanlık işte 20'sinde devredilecekti ama daha önceye çekilebilir, ceza alabilir, görevden alınabilir falan filan bir sürü şeyler var. Bir karmaşa var. Adam resmen taraftarlarını çağırıyor, gidin diyor. Ondan sonra bizden çalındı oylar, şunu bunu diyor. Daha sonra yatıştırıcı bir konuşma yapması bekleniyor ama yine oyların çalındığını, seçimin şey olduğunu, şaibeli olduğunu falan söylüyor. İnsanlar sokağa dökülüyor. Birçok Trump taraftarı canlı yayın yapıyor. Bunlardan bir tanesini seçtim. Adam diyor ki bizim oylarımız çalındı diyor. Şöyle yapılacak, böyle yapılacak falan filan diyor. Yani bu Türkiye'yi ne kadar ilgilendirir? Şu anda hiç ilgilendirmiyor ki. Medya bu kadar ilgi duymuyor. Bir diğer önemli olay Bogazici Üniversitesi. Bogazici Üniversitesi'ne atanan rektör ve üniversitenin rektörü reddetmesi. Öğrenciler istemiyor. Atanıyor çünkü. Bu bir rektör atanıyor buraya. Bu adam seçimle gelmiyor. Melih, Profesör Doktor Melih bilmem ne. Uslu ulu öyle bir şeyi var. Şaibeli. Yani bu adamın burada rektörlük yapıp yapamayacağı şaibeli. Bu yetiye sahip mi? Boş verin. Karakter sahibi bir insan olsa zaten bu kadar protestonun, bu öğrencilerin protestosunun arkasından görevi kabul etmeyip istifa etmesi gerekirdi ama pek şey değil galiba. Bu protestolar sürecek mi? Ne kadar sürecek? İşte öğrencileri evlerinden toplamışlar. Karga tulumba götürüyorlar falan filan. Yani üniversitede garip garip şeyler oluyor. Yani şimdi şuna bakalım. Bugünkü Türk toplumu ve yöneticileri okumuş insan istemiyor. Cahil cüheylan bir kesim istiyor. Ülkemizde bundan yeterince mevcut. Bu cahil cüheylan kesiminden. Okumuş insanlar sorgulayan insanlardır. Hiçbir şeye körü körüne inanmazlar. Boğaziçi gibi nadide bir kurum. Keşke ben de okuyabilseydim. Yani burada okumak çok büyük bir şans ve başarı gerektiriyor yani. Sadece şans değil, başarılı da olmanız gerekiyor. Zeki insanlar olmanız gerekiyor. Ben üniversite imtihanını da kazanamadım yani. Eğri oturup doğru konuşalım. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanamadım. Bu üniversitede okuyan öğrencilere saygı duymak zorundayız.
Siz de duymak zorundasınız. Bunlar geleceğimiz. Yani üniversite öğrencileri A üniversitesi, B üniversitesi değil. Bütün Türkiye'deki üniversite öğrencileri biliyorsunuz çeşitli aşağılamalara maruz kaldılar. İşte yok fuhuş evlerinde üniversiteler fuhuş evidir dendi, o dendi, bu dendi. Akla hayale gelmeyecek üniversite öğretim üyelerinden salak saçma laflar çıktı. Nuh'un cep telefonu vardı diyen falan var içlerinde, düşünün. Yani bunlar bu üniversitelerde öğretim üyesi ve üniversitelerin sokulmak istediği pozisyonu siz artık kestirebilir misiniz bilemem. Ama sonuçta Boğaziçi Üniversitesi dünyanın saygın üniversitelerinden bir tanesi ve buradaki öğrenciler atanmış bir rektör istemiyorlar. Rektörlük seçimleri yapılıyor üniversitelerde. Seçimi kazanmış olan birinci, ikinci, üçüncü fark etmez. Yani bu seçime girmiş, kazanmış olan bir rektör istiyorlar ama hükümet veya Sayın Cumhurbaşkanı kendi atadığı ben dersem ben yaparsam olur politikasına devam ettiğinden dolayı bu tip protesto gösterileriyle karşılaşılıyor. Üzücü olan taraf burada rektör de yani biraz insanlık şu bu varsa istifa etmesi gerekiyor. Yani istenmiyorsun kardeşim. İstenmiyorsun. İstenmediği yere kedi köpek gider. Yani gerek yok yani oraya gitmene, orada rektör olmana gerek yok demektir. Onun için de ne yapacaksın? İstifa edeceksin. Biraz şahsiyet sahibi bir adamsan istifa etmen normal karşılanır. Çok büyük takdir kazanırsın. Sonuna kadar Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin yanındayım. Destekliyorum. Haklılar. Gönlümüz onlarla beraber. Tahriklere kapılmadan en doğal protestolarını gerçekleştirmelerini diliyorum. Sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edeceksiniz.